Bu nasıl bir kaderdir arkadaş ya? Yine düştük mapus damlarına, öğüt veren bol olur. Yine düştük arkadaşlar mapus damlarına, gördüğünüz gibi yine bir hapishanede bulduk kendimizi ve buradan kaçmak zorundayız. Sürekli bir hapishane, sürekli bir kaçış. Artık bıktım ya. Hemen açalım havalandırmamızı. Şu merdivenden de çıkalım. Gene girdik havalandırmalara, tünellere. Sürekli bir yerlerde kaçmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne kadar uzağa gidiyor ya böyle. Ok işareti aşağı diyorsa artık bir bakalım bakalım. Ha, çok da yüksek değilmiş ya. Bir an panik yaptım ha. Arkadaşlar kendimizi attık ama bu ne lan? Polis mi bu? Polis misin sen? Arkadaşlar galiba bu gardiyan ve bizi içeri atan gardiyan sanırım bu. Blok A. Burası A blokmuş. Gardiyanın sümüğüne bakın. Ben niye durdum bunu bekliyorum? Kaç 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 kaç. Nereden nereden nereden? Şuraya şuraya mı döneceğim? E, gardiyan durdu. Gardiyan sıkıntın ne oğlum? Ne oldu sana? Allah arkadaşlar aşağı düştü, tuttu beni. Arkadaşlar yanlışlıkla az önce gardiyana yakalandım. O yüzden şimdiden videoya bir like bir de abonelik bırakırsanız malum ölümlü dünya. İsteyemem, şimdiden isteyeyim çünkü gardiyan beni yakaladığında direkt biletimi geçti arkadaşlar ve üstüme koşmaya başladı. Kaçın! Kaç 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 kaç. Elinde copuyla koca sümükleriyle nasıl geliyor? Şunun tipe bakın, tipe bakın. Allah, şuradan zıplasam. Oho tamam, paçayı kurtardık, paçayı kurtardık, güzel. E ben burada şimdi sağa gidemiyor muyum? Kim engelleyebilir benim sağa gitmemi? Galiba arkadaşlar kimse engelleyemeyecekti ama bir şey beni tutuyor. Bir ilahi güç var burada. Neyse bari bu taraftan gidelim. Madem buradan gitmemi istiyor, o zaman ben de buradan giderim abisi. Şuradan da bir hopladım mı tamam. Gene giriyoruz havalandırmaya. Sürekli bir havalandırmanın içindeyiz. Kafam atıyor artık bu duruma. Tam yüksekteymiş. Sürekli yüksek olacak diye panik yapıyorum arkadaşlar. Kral Seymen, Kral Seymen beni bekle. Erdem'le beraber arkamdan geliyoruz. Kral Seymen, Kral Seymen yavaş düşeceksin, o kadar zıplanır mı ya? Bak sakin ol, hop zamanı gelince zıpla oğlum. Gel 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 gel. Oğlum bunları yol gösterirken düşecektim az kalsın. Oh be. Gel Erdem gel. Erdem bu işi biliyor arkadaşlar. Gel Erdemciğim. Yürüyüşünde biraz hayır yok ama yine de gel. Erdem. Hadi sen oğlum, seni mi bekleyeceğiz bütün gün ya? Neyse arkadaşlar Erdem'i boş verelim, biz buradaki borulardan yolumuza bakalım bakalım. Bize ne yapmamızı söylüyorlar, neyi indireceğiz, hangi kolu açacağız. Sürekli bir bir şeyler var ya. Aha, alttan bir yol geçti, gördünüz mü arkadaşlar? Oho güzel. Erdemlere yol açtım, Erdemler yine gelmiyor. Allah Allah. Vallahi bu Erdemlerde bir sıkıntı var. Bu kimmiş? Tofik mi? Tofik bir hızlandı. Şuradan bir içecek alayım bakayım. Tofik çok da hızlanmadı aslında ama. Oo tamam arkadaşlar, bunun için motivasyon müziğine gerek yok ya. Bu normal ufak tefek bir hız yani, bizim için hiçbir şey. O yüzden bunlara biz motivasyonsuz geçelim. İhtiyacımız olduğunda o müziği kullanırız, anlarsınız ya. Hemen buradan zıplaya zıplaya yolumuza bakalım abisi dümenden. Hop bir de şuraya, güzel güzel. E ne zaman bitiyor ya burası? Sürekli bir yerlerden zıplıyorum ben. Herhalde az kaldı. Buradan da zehirli duman mı üflüyor? Ne yapıyor burası anlamadım. Bir garip yani. Neyse ben zıplaya zıplaya finale doğru koşuyorum arkadaşlar. Siz sıkıntı etmeyin. Tam merdivenin üstüne de. E ben durmadım.
Ben hala hızlıyım. Normalde benim şu an durmam gerekmiyor mu? Arkadaşlar galiba oyunu bug'a soktum derken şimdi durdum işte. Ee, nereden gideceğim ben? Şimdi şurada bir kapı var. Kapıyı bir zorlayalım bakalım. Yok, kapıda bir numara yok arkadaşlar. Burada da bir kapı var. Bu kapıda bir numara var mı? Burası da açılmıyor. Geçmek için camı kır. Nasıl yani camı kırayım? Yanda camı kır yazıyormuş. He, tamam. Cam pencere kır diyor. Bunları kıracağız. Aha kırdık arkadaşlar. Vallahi kırdık. E, kırdım direkt geçtim. Şimdi nereye gideceğim? Bu kapıya. Tamam. Şurada ben az önce bir gardiyanı gördüm. Yine gölgesini de gördüm. Ben şuradan bir ince kaçayım. Bu gardiyan bizim için sıkıntı. Nereye gitmem gerekiyor ki acaba? Ben şimdi buraları turluyorum ama bana ne bulmam gerekiyor? Kütüphanenin anahtarını bul ve kapıyı aç. Kütüphane nerede ki oğlum? Kütüphanenin yerini de söyle. Aha kütüphane galiba burası. Kütüphanenin güzelliğine baksana arkadaşlar. Resmen depo burası. Kütüphane falan değil. Neyse anahtarı en azından bulduk, cebe indirdik. Allah sümüklü geliyor, sümüklü geliyor. Kaçın. Kaç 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 kaç. Sümüklü geliyor gene. Sümüklü de yavaş koşuyor aslında. Çok da panik yapmamıza gerek yok ya. Sümüklü koşsa ne olur, koşmasa ne olur. Biz her türlü hallederiz abisi. Ha, kütüphaneye geldik arkadaşlar. Hemen anahtarımızı sokalım şuraya. Oo, kapıyı yere düşürdüm. Direkt açıldı kapı. Direkt gizli kolu bul. Gizli kol mu? Nerede bu gizli kol ya? Gizli kol, gizli kol, gizli kol, gizli kol. Vallahi bulamıyorum arkadaşlar. Ha, burada çıktı bir şeyler. Gizli kol. Tamam. Bulduk gizli kolu. Oo, efsane. Resmen sırlarla dolu bir kütüphane. Gidelim bakalım şuraya. Şuraya bir girelim. Bir mahzene ineceğiz gibi bir hava hissettim. Yalan olmasın, ben şimdiden söyleyeyim. Lafımı esirgemem. Aynen bir maden var burada arkadaşlar. Zamanında burada kazı falan yaptılar büyük ihtimalle. O yüzden bir maden oluşturmuşlar. Neyse gidelim bakalım biz. Yolumuza bakalım. Koşalım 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 koşalım. Gene geldik aynen. Zindan gibi bir yerdeyiz sanırım şu anda. Bu taş şeylerden ve baltalardan bunu anlıyorum. Şu anahtarı artık bırakayım. Sürekli anahtar mı kullanılır ya? Sürekli anahtar mı kullanılır? Evet birazcık kendime kızdım ve az kalsın ölüyordum arkadaşlar baltaya çarpıp. Kapı açmak için kaldıraçları çek. Allah çarpıyordu az kalsın. Tamam kaldıraçları çekeyim. Yine bak çarpacaktı. Son anda geçtim yani. Ha, gerçekten son anda geçiyorum. Lütfen lütfen. Oh tamam hallettik arkadaşlar. Şunu da şöyle gelmeden geçelim, güzel. Baltalardan paçayı yırttık. Buradan nasıl geçeceğim ben? Bunları üstünden zıplanıyor mu? Hayda. Arkadaşlar bunlardan nasıl geçeceğim? Bir fikri olan var mı acaba? Gideyim bakalım. Üstünden atlanmıyor. Şuradan şöyle altından geçsem. Aynen. Direkt taktiği bulmamın peki ne diyorsunuz? Direkt altından geçip. Aa durdu ya bu. E bu kendi kendine mi duruyormuş? Galiba diğerleri duruyor herhalde. Bunun taktiği bu değil de normalde bekliyoruz gibi bir his geldi bana şu anda. Şöyle kazıklara oturmadan devam edelim arkadaşlar. Şuradan şöyle şöyle aynen. Tamam burayı da hallettik. Kazıklara oturmadan geçtik. Zaten baltalar bizim için kolay şeyler. Bu yerden kazık çıkıyor mu? Aynen. Gitsek bak ölmüştük şu anda. Şu an gerçekten ölmüştük. Kazıklar indi direkt koş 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 koş. Karşı kazıklar. Oo, karşı kazıklar direkt çıktı. O yüzden koşmamamız lazım. Şimdi tekrar gidelim. Şu kazıklar da çıksın. Bu kazıklar indiği gibi çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Rahat olun, rahat olun. Kazıklar indi, kazıklar indi. Koşun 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 koşun. Şu baltayı da atlattık mı? Tamam. Sahneyi tamamla. Sahne mi? Ne sahnesi ya? Ben buraya nasıl çıkacağım? Ha, böyle çıkacağım. Şöyle biraz düzden gireyim arkadaşlar. Yamuk yamuk çıkmayalım. Sıkıntı olmasın yani anlayacağınız. Sahneyi tamamla dediği ne ki? Ben onu anlamadım ya. Bunlar kesin kırılıyordur çünkü ortalara kırık. Dikkatli dikkatli gitmekte fayda var arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Gene bir gardiyan var burada. Gardiyanı gördüm. Yine ben bundan kaçacak mıyım? Ulan gardiyan.
Aa, bir tane kol buldum burada. Kolu indireyim. Gardiyan gardiyan gardiyan, ben bundan nasıl kaçacağım burada? Beni sıkıştırdı bu köşeyi. Şöyle bir atlatabilir miyim ben bunu? Vallahi atlatıyorum gibi. Vallahi atlattım ha. Benden korkulur arkadaşlar. Bizi kimse yakalayamaz. Ben size o kadar söyleyeyim. Bizdeki bu kafa zehir gibi. Bizi kimse yakalayamaz. Hop hadi bakalım gardiyan. Ben kaçar. Ben kaçar abisi. Sen orada kovalamaya devam et arkadan gelenleri. Sıkıntı yok. Zaten beni yakalayamayacaksın. Ben de boşuna zaman kaybetme. Aha geldi. Gardiyan geldi. Yine bir gardiyan. Bir tavuk alarak ona atarak kurtul mu? Nasıl yani anlamadım. Aha böyle. Tavuğu vallahi atarım. on canı gidiyor arkadaşlar. on tane tavuk atınca ölüyor yani komple. beş tavuk kaldı. Tavuğu şöyle kafasına kafasına sümüğüne kadar vurdum tavuğu. Aynen. Öyle diz çöktürürüm oğlum sana. Öyle diz çökersin işte. Gidelim bakalım bu sahne bizi nereye götürecek? Gardiyanları birer birer yok ediyoruz. Lazerler. Şimdi de başımız lazerlerle belaya girdi. Lazerlerde bir kızarmayalım da arkadaki pişmiş tavuklar gibi olmayalım arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü bu lazerler çok sıcak ve bizi direkt ikiye kesebilir. Ben lazerden anlarım yani, size öyle söyleyeyim. Bildiğim için konuşuyorum. Nereye geldik? Gene lağım tarzı bir yere geldik ya. Kanalizasyondan geçmek için tahta tahtaları kullan. Tahta tahtalar. Çok mantıklı söyledin şu an. Tahta tahtalar dedin. Direkt olayı ben çözdüm yani. İkinci tahtaya gerçekten gerek vardı. Hop şunu da alayım şöyle. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi oyunu çevirenleri? Tahta tahtalar yazıyor. <laughs> Yani gerçekten komik. <laughs> Neyse biz merdivenden çıkalım, yolumuza bakalım abisi. Yukarıda ne var ki acaba? E ne varmış burada? Oo, bu sefer gardiyan makineye binmiş, yumurta fırlatıcı. Tavuk atamıyor muyum ben sana? Şöyle bir tavuk atayım. Tavuk buna zarar veriyor mu? Vermiyor arkadaşlar. Buna yumurta atacağız. Aynen. Yumurtayı koydum, bayılttım zaten. Ateş etme lan. Ne ateş ediyorsun? Ateş etme. Vallahi yumurtayı kafana yersin ha. Benim canımı sıkma. Al şu yumurtayı. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Her şeyi basıyor bu orada. Tuşların hepsine basıyor. Bölümü geçmeye çalışıyor. Ne yapıyorsun? Kalkan mı çıkardın? E çıkar oğlum. Kalkanı çıkarsan sen kaç yazar ki? Ben onu anlamıyorum yani. Al bak çakıyorum iki tane, gene kalkan çıkardım. Hay Allah'ım ya Rabbim, senin kalkanınla mı uğraşacağız ya? Al şu yumurtayı kafana gözüne he. Arkasında döndü, saçma sapan yerlere ateş ediyor. Arkadaşlar ben bunun işini artık bitiriyorum. Siz de izleyin. Gene kalkan çıkardı. Hay Allah'ım ya Rabbim. Niye kalkan çıkarıp duruyorsun oğlum? Can çekişme lan. Öleceksin zaten. Öl hadi öl. Oh be. Teslim oldu arkadaşlar. Ellerini kaldırdı, üstüme doğru geliyor. Ne yapıyorsun lan? Allah patladı. Bak işte bunun olacağını düşünemedim. Bunu beklememiştim. Gidiyor. Havaya havaya uçtu arkadaşlar. Ama yine de ben kolay yendiğimizi düşünüyorum. Resmen çatır çutur onu yok ettik. Nereden gideceğim ben? Şuradan antene doğru mu gideceğim? Nereye gideceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Ama sanırım binaya girmeyeceğim. Çünkü ben binadan çıktım diye düşünüyorum mantık olarak. Antene doğru gidiyorum. Bakalım antende ne var. Aynen arkadaşlar, antenden çıktım. Şimdi hapishaneden kaç yazısı geldi. E, kaçıyorum ben yürüye yürüye. Bakalım ne olacak. Koşalım koşalım. Ah, tamam gördüm gördüm gördüm. Bakın bakın gördünüz mü şurayı? Evet biliyorum, gördünüz arkadaşlar. İşte oralara basa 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 devam edeceğiz. Büyük ihtimalle şu antenin olduğu yerde kurtulmuş olacağız diye düşünüyorum. Çıkalım bakalım şunlardan. Şu antenin yanına bir gidelim de antende ne varmış bir öğrenelim abisi. Değişik değişik yerler yapmışlar. Buraya Az kalsın gidiyordum ve gittim, evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Müthiş dikkatli olduğum için arkadaşlar orada düştüm. Fark ettiniz değil mi? Harika dikkatli olduğumu. O yüzden buradan devam edeceğiz şimdi. Zıplaya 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 gideceğiz oradaki düştüğümüz yere. Aynen, şimdi geldik. Burada daha dikkatli zıplayacağız. Evet, buradan da buraya, tamam. Artık arkadaşlar bu hapishaneden kaçtık. O gardiya, sümüklü gardiyanın da ağzına sıçtık. Hepsini yendik be. Sıralamaya girebildik mi? Yok. Sıralamaya girememiş. Neyse, sıralamaya giremeyelim. Biz en azından görevimizi başarıyla tamamladık abisi. Bu kaçışı beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.